Selamünaleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon TV'den hepinize selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Değerli kardeşlerimiz, Galatasaray'la ilgili bana göre çarpıcı ve önemli bir sohbeti gerçekleştirmek üzere geldim karşınıza. İki aşamalı bir sohbet olacak. Elbette Galatasaray son dakika golüyle de olsa 3 puanı aldığı için memnunuz. Gaziantepspor engelini 2-1'lik bir skorla geçti Galatasaray ama oynanan futbol, ortaya konulan mücadele bize yarınlar adına pek de umut vermedi. Daha doğrusu teknik direktör Okan Buruk'un bir takım tercihleri ve sahaya sürdüğü kadro, oynanan futbol, futbolcuların bazılarının vurdum duymazlıkları ve bundan önce alınan maçlardaki bazı sonuçların belki de günümüze ne kadar yanıltıcı olduğunu bilmiyorum, bir şekilde tesir ettiğini çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Ama öncelikle gelin arkadaşlar Galatasaray'ın Gaziantep engelini özellikle Barış'ın 89. dakikada attığı muhteşem, süper, güzel golle geçmesini anlatalım. Görüldüğü üzere gazetelere yansıyan başlıklar: Aslan 89'da kükredi. Barış harika bir gol attı. Van Basten vari bir gol attı. Güzel bir gol attı. Ondan önce de Zaha'nın beraberlik golü de çok güzel bir goldü. Fakat işte bu gol dakikalarını bir kenara bırakırsak Galatasaray'ın tamam 5 topunun direkten döndüğünü söyleyebiliriz. %100 Galatasaray'ın penaltısının, hatta iki penaltısının hakem Arda Kardeşler tarafından verilmediğini de biliyoruz. Ama bunların hiçbiri sürpriz değil değerli kardeşlerimiz. Çünkü futbolun içerisinde direkten dönecek toplar var, kaçırılacak goller var. Bunları biliyoruz. Ama bir de hakemlerin Galatasaray'a karşı yaptığı bir kıyım var, bir doğrama var, bir tetikçilik var. Hele hele bu hakemin adı Arda Kardeşler ise elbette şaşırmayacağız. Şaşırmayacağız çünkü Arda Kardeşler her şeyi yapar. Şimdi bir hakemin o Icardi'ye yapılan hareketi penaltı olarak değerlendirmemesi için kör olması lazım. Ama Arda Kardeşler elbette kör, elbette sağır, elbette dilsiz. Peki VAR'da oturan baba yiğite ne demeli? Kim? Mustafa Öğretmenoğlu. Siz onun soyadının Öğretmenoğlu'na olduğuna bakmayın. Galatasaray düşmanoğlu. Onun bütün derdi o. Onlar Fenerbahçeli. Onlar Fenerbahçe'ye hizmet ederler.
Dolayısıyla o da Galatasaray'ın kabak gibi penaltısını görmedi, vermedi. Bunlar daha önce de yaptılar aynı şeyleri. Kayseri maçında yaptılar, ondan önceki maçlarda yaptılar. Ofsaytları görmezler, penaltıları görmezler, nizami golleri vermezler, penaltıları vermezler.
Çok kabloyu belirteceğiz.
Bunlar da her türlü haltı bekleyeceksiniz değerli kardeşlerimiz. Şimdi bunları biz bir kenara koyuyoruz.
Bir tane şeyden
Aslan 89'da kükredi.
Mesela gidebileceğimiz şeye
Devam edelim. Başlıklara bakalım. Ne tür başlıklarımız var görelim.
bir tane 10 metre alacağız.
Aslan direkleri de parçaladı.
Yola box'tan 30 metre kablo yola sabit duracak abi.
Evet, Galatasaray'ın 5 topunun direkten döndüğünü biliyoruz.
Kabloyu kullanmayı kabloyu geçirecek.
Bunu da geçiyoruz arkadaşlar.
Ayrı yani olmayacak gözükmeyecek.
Devam edelim. Burada ne diyor?
Dışarıda gönderiyoruz.
Direkler Aslan'ı durduramadı.
Geldiğinde hemen devreye giriyor.
5 top direkten döndü.
Her şey
Direkler de Aslan'ı durduramadı.
Yapmadık.
Durduramadı ama az kalsın Galatasaray'ı tetikçi hakemlerle birlikte Okan Buruk durduracaktı.
Elektrik kablosu gelebilirim. Kablo yolu yapıştırma zaten bunun yerine şey yapmadım.
Okan Buruk bir şekilde durduracaktı ama Okan Buruk'a rağmen alınmış bir galibiyet var.
70'lerde süpürge
Şimdi ben maçtan sonra böyle bir sohbet yaptım.
oraya kadar yani oraya
Okan Buruk'a rağmen kazanılmış bir galibiyet dedim. Bazıları beni eleştiriyor. İşte Okan Buruk düşmanlığı yapıyorsun da Okan Buruk şöyleydi de Okan Buruk böyle.
Kabloyu geliyor. Bağlayacağız. Kabloyu bağlı olsun.
Ya kardeşim, ben Okan Buruk'un ne düşmanlığını yapacağım? Okan Buruk'un uygulamalarını, Okan Buruk'un tercihlerini, Okan Buruk'un yanlışlarını anlatıyorum. Ve bundan sonraki maçlarda olmasın diye anlatıyorum. Ben yarın Okan Buruk'u gönderin demiyorum ki. Okan Buruk öyle ya da böyle yanlış yapıyor. Bundan sonra yanlış yapmasın diyoruz. Ayakları yere bassın diyoruz. Arkadaşım, sen Gaziantep Spor'u eğer yenemeyeceksen, Gaziantep Spor senin üstüne 1,5-2 kişiyle geliyor. Sen 2 kişiyi 4 tane adamla, çakılı adamla savunamazsın. 4 tane adamı koymuşsun, savunun bunu. Berkan'ı sola koymuş. <clears throat> Yanında Sanchez, Nelson, Kaan Ayhan. Ne var? Gaziantep'in 2 tane adamını savunuyorsun. Ve buna rağmen savunamıyorsun. Bir de gol yiyorsun. Adam defanstan çıkıyor. 2 tane Galatasaray'ın güvenilen oyuncusunun arasından kafayı vuruyor. Gaziantep 1-0 öne geçiyor. Sonra zorlanıyorsun. Oyunu çabuklaştırmıyorsun. Topu kanatlara indirmiyorsun. Havadan şişir Icardi'nin kafasına. Icardi ceza sahasında tek kişi. Adamlar armut toplar gibi topluyorlar bütün topları. Ve sen 89. dakikada galibiyet golünü buluyorsun. 3-5 dakika sonra maç bitecekti. Bunun hesabını kim verecekti? <clears throat> Bakın arkadaşlar, şimdi ortada bazı yanlışlar var. Galatasaray gitti Trabzon'a 5 tane attı değil mi?
Galatasaray'ı, bakın Galatasaray'ın 5 gollü Trabzon galibiyetinden sonra o Trabzon'u Rizespor'da yendi. Ve en sonunda Kasımpaşa da gitti. Evinde Trabzon'u evinde üçlük yaptı. Bizim Durmuş Karaağaç'ı biliyorsunuz. Geldi dedi ki abi Galatasaray dedi çok kötü oynadı. Yanıltmasın 5 gol dedi. Eğer böyle oynarsa Galatasaray çok zorlanır dedi. Dedi. <clears throat> Ve ne oldu arkadaşlar? Bundan sonraki maçlarda dedi İstanbulspor maçı, Antep maçı Galatasaray için sıkıntılı geçer dedi. Geçti mi sıkıntılı? İstanbulspor maçı son derece sıkıntılı geçti. Son anlarda galip 3 puan geldi. Gaziantep maçı ondan da sıkıntılı geçti. Demek ki burada Durmuş haklıymış. Durmuş ne dedi? 5 gollü Trabzon galibiyeti aldatmasın denildi. Ama Okan Buruk biz de 5 tane attık, öyle oldu böyle oldu, Zaha'yı kes. Ya Zaha'yı niye kesiyorsun? Niye kestin? Zaha <clears throat> son haftaların yükselen değerlerinden biri. Zaha kulübede. Defans sol tarafa Berkan'ı koymuş. Diğer taraftan Tete kenarda, Zaha kenarda. En önemlisi Dayı Kerem. Dayı Kerem kaleye, rakip kaleye bu kadar uzak oynamamalı. Yakın oynamalı. İlk kementi atacağı oyuncu o. Öyle ya da böyle beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Ama Ndombele rakip kaleye dikine giden oyunculardan biri. Bunları göremiyorsan, sen Gaziantepspor'a karşı önlem alamıyorsan biz de bunları söyleyeceğiz. Bunları söyledik diye Okan Buruk düşmanı mı oluyoruz? Okan Buruk'a diyoruz ki yapma bu hataları. Neden biliyor musunuz? Arkadaşlar Galatasaray taraftarı 9 doğuruyor. Sinir hastası oluyor ekranları başında, tribünlerde. Galatasaray rakiplerini gol manyağı yapması lazım ya. Galatasaray çıkacak abi Tudor döneminde olduğu gibi ilk yarım saatte 3'ü 5'i atacak. Nerede? Nerede abi? Al gülüm ver gülüm. Veteranlar takımı gibi oynuyor. Tempolu oynayacaksın, çabuk oynayacaksın, dikine gideceksin. Ben mi oynatacağım? Kim oynatacak? Okan Buruk Efendi oynatacak. Tercihleri, oyuncu değiştirme. Peki kardeşim 70. dakikadan önce oyuncu değiştirilmez diye bir kural mı var? Nasıl olduysa <clears throat> Antep maçında ikinci yarının başında Zaha'yı oyuna sürdü. Biraz sıkıyı gördü. Öbürlerini yine 70. Birisi buna söyleyecek kardeşim. Ya bakın kim ne derse desin. Galatasaray'ın, tekrar söylüyorum, üzerine basa basa söylüyorum, rakiplerini gol manyağı yapması lazım. Gaziantepspor kim? İstanbulspor kim? Adamların ahı gitmiş vahı kalmış. Ama Galatasaray karşısında hepsi cengaver kesiliyorlar. Rakip takım kalecileri milli takımlarına seçiliyorlar. Ya Ankaragücü'nün kalecisi hatırlayın ya. Galatasaray maçında uçanı kaçanı kurtardı. Fenerbahçe maçında adam piknik yaptı. Daha bunun gibi neler?
Ama Galatasaray'da bir sıkıntı var. Bir yerlerde bir sıkıntı var. Ya rakipleri çok küçük görüyorlar ya da işte biz Trabzon'a 5 attık. Ya Durmuş gelip diyorsa ki abi 5 gol yanıltmasın. Galatasaray bir halt oynamadı özellikle ilk yarıda, bundan sonra sıkıntı çeker diyorsa ve biz bunu dikkate alıp uyarılarda bulunuyor isek ve Galatasaray'ın teknik direktörü romantik bulutlar üzerinde dolaşıyorsa bir sıkıntı var o zaman. Bunu da söyleyince kimse Okan Buruk'un düşmanı falan değil. Tam tersi. Okan Buruk'u uyaracağız, söyleyeceğiz. Şimdi Durmuş Karaağaç diyor ki abi diyor ne olursa olsun diyor. Galatasaray böyle oynarsa diyor bu Samsunspor'u yenemez diyor. Gidecek. Samsunspor maçına da gidecek. Biliyorsunuz yakın. Ordu Samsun arası bir saat, 1,5 saatlik bir yer. Gidecek, o maçı da orada seyredecek. Anlatacak neler olduğunu neler olmadığını. Ama sonuç itibariyle efendim Okan Efendi diyor ki sağ bekimiz yoktu, sol bekimiz yoktu. Ya konuşma kardeşim. Ben senin sağ bekinin de sol bekinin de olduğu dönemleri biliyorum. Oynadığın futbolu biliyorum. Oynattığın futbolu biliyorum. Yaptığın tercihleri biliyorum. Hangisini anlatacağız kardeşim? Hangisini söyleyeceğiz? Senin beğenmediğin, harcadığın sol bek Roma takımına gitti be adam. Roma takımına gitti. Beni konuşturma şimdi. Sen Ndombele 60 milyon euroyu görmüş, bu adamı harcamışsın. Daha onun gibi kimler? Zaha'yı kenarda oynatıyor. Ya sen kardeşim en güçlü kadronla sahaya çık, rakipleri gol manyağı yap, iş bitsin yarım saatte. Ondan sonra dalganı geç, keyfine bak. Galatasaray taraftarı 9 doğurmasın, ekranları başında sinir hastası olmasın. Ya maçın son bölümlerinde A yedik, A yiyeceğiz. Yedik yedik, aldık aldık, alamadık, kazandık, kazanamadık. Son dakika, 90. dakika Allah'tan Barış Alper vurdu da tesadüf, şans. Ama Allah Galatasaray'ın yüzüne baktı da 3 puan geldi. Ondan sonra Okan Efendi gazel okuyor. Çok iyi oynadık da şöyle yaptık da böyle yaptık da yemezler emmi, yemezler. Yanlış yapıyorsun. Sen eğer Trabzonspor maçında o 5 gollü galibiyetin arkasına gizlenip gerçekleri görmüyorsan, Durmuş Karaağaç görüp söylüyorsa o zaman bir sıkıntı var. Trabzon maçı işte ondan sonra söyledi İstanbulspor maçının ve de Gaziantep maçının sıkıntılı geçeceğini. Şimdi yine söylüyor aynı arkadaşımız. Diyor ki Samsunspor maçı sıkıntılı geçer. Galatasaray böyle oynarsa Samsun'a yenilir diyor. Aynı fikirdeyim. Aynı fikirdeyim. Ya sen çıkacaksın kardeşim. Rakiplerini daha ilk yarım saatte gol manyağı yapacaksın. Adam ekranları başında 9 doğurmayacak, sinir hastası olmayacak. Kafayı yemeyecek ya sinirden. Arkadaşımızın biri söyledi. Sohbette de söylemiştim. Diyor ki arkadaşımız ya diyor maçın son dakikalarında diyor 9 duble rakı içtim diyor adam ya.
Ne olacak şimdi? Üstelik de rakı fiyatlarının bu kadar yüksek olduğu yerde 9 duble rakı bilmiyorum kaç şişeye denk geliyorsa artık. Yazık değil mi? Günah değil mi? Yapma. Hani bunu espri olarak kabul edelim ama şimdi Okan Buruk'u hepimiz uyaracağız. Arkasında duracağız. Biz demiyoruz ki Okan Buruk gitsin diye. Okan Buruk yanlış yapmasın. Hata yapmasın kardeşim. Yapma hatayı. Öyle her zaman Barış Alper'in ya da bilmem neyin golleriyle zaten hakemler senin düşmanın. Tetikçi. Alayı tetikçi. Adam %100 penaltıyı vermiyor. Ne yapacağız? Maç bitti berabere. Gitti 2 puan. Ne yapacağız? Arda kardeşleri Ali Koç gibi şey mi diyeceğiz? Gidin bunları alışveriş merkezlerinde taciz edin, fotoğraflayın, gidin TFF üyelerini tokatlayın mı diyeceğiz? Galatasaray yönetimi seyirci her şeye. Bak şimdi bunun tersi olsaydı, gerçi Fenerbahçe maçlarında bu tür hareketlere %100 penaltı verilirdi. Adamlar ceza sahasında temaslara bile penaltı veriyorlar. O ayrı dava ama sen Fenerbahçe maçında böyle penaltı vermeyeceksin, gol vermeyeceksin. Ali Koç ne yapar biliyor musun? O gün meclisi toplar, olağanüstü toplantıya çağırır. Cumhurbaşkanlığı gider der ki bak penaltımız verilmedi diye taciz eder. Bunlar yaparlar abi. Ama Galatasaray yönetimi kış uykusunda. Yatıyorlar abi. Ne var? Galip geldik. Olmaz, olmaz arkadaşım, olmaz, olmaz. Galatasaray'ın <clears throat> dediğim gibi rakiplerini ilk yarım saatte gol manyağı yapması lazım. Yapamıyorsa o zaman taraftar ekranları başında, tribünlerde sinirden manyak oluyor. Bunun hesabını da Okan Efendi'ye sorarlar. Ama Atalan Üsküdar'a geçmiş olur, şampiyonlukta gitmiş olur. Şimdi diyor, efendim diyor, işte diyor 2 güne kadar sağ bek gelecek, sol bek gelecek. Ya gelmese ne olacak? Gelmedi diyelim. Galatasaray yenemeyecek mi Samsun'u? Galatasaray'ın kadrosu, şu mevcut kadrosu elini kolunu sallayarak şampiyon olur ya. Sağ bekmiş, sol bekmiş. Hadi oradan ya. Bırak palavra atmayı. Biz bunları yemeyiz kardeşim. Eğer yiyor gibi görünüyorsak da iyi niyetimizdendir. Ama uyarılarımızı yapacağız. Ha öyle bazı arkadaşlarımızın dediği gibi Ersan Çelik sen Okan Buruk'un düşmanısın. Okan Buruk'un düşmanı müşmanı değilim kardeşim. Sadece Okan Buruk'u uyarıyorum. Yapma bu hataları. Galatasaray alayını yener, alayının üstünden geçer. Ligde Fenerbahçe dahil, bakın Fenerbahçe dahil 19 takımın karmasının üstünden geçer. Ama sen yanlış yapmayacaksın. Bu kadar yıldızlar topluluğu bir takım olacak. Böylesine yıldız oyunculardan kurulu bir takım elinde olacak. Sen bunlara futbol oynatmayacaksın. Ceza sahası içerisinde bir tane Icardi 3 kişinin arasında havadan indir. Sanki havadan indirme harekatı yapıyorsun. Ya kanatlara in, gör, bak.
Bir şeyler yap yani. Bu orada kulübede oturuyor. He, saldım çayıra, Mevlam kayıra. Sonra bir de böyle anlamsız yana geriye rakip alanda da olsa paslaşmalar var. Bıdı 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 paslar. Ne bunlar? Ne ne ne? El alem topu aldı mı dikine gidiyor. Kaleciyle burun buruna geliyor. Tamam. Fenerbahçe ile oynayan rakipler kaleyi açıyorlar. Top başının üstünden geçiyor. Adam topa müdahale etmiyor. Rakip dibinde topla buluşuyor. Rakip vurduktan sonra müdahale ediyor. Bunları biliyoruz ama Galatasaray'ın böyle bir avantajı yok. Direkler de Galatasaray'a rakip kardeşim. Bir de bu var. Sadece hakemler mi? Kale direkleri de Galatasaray'a rakip ya. Olacak iş değil. Yani burada bir terslik var. Evet, ne diyor? Barış Harekatı. Barış Alper'in golüne tabii burada bir gönderme yapmışlar. Devam edelim. Yenilmez Armada Galatasaray 15'te 15 yaptı kendi sahasında. Öyle ya da böyle. Tabii burada kabul edelim ki taraftarın müthiş bir desteği var. Galatasaray taraftarı 10 numara destek veriyor. Arkadaşlar bakın, İstanbul'da hava buz, kar yağıyor, soğuk. Maç saat 8'de başlıyor. 10'da bitecek. Adam Aslantepe'den çıkacak. Bakırköy'e, Kartal'a, Pendik'e, Kadıköy'e bilmem nerelere gidecek ya. Adam gece yarısında evinde olacak. Sen ondan sonra adama 9 doğurtacaksın. Adam bir de sinir hastası olacak. Bırak adam hiç olmazsa bu kadar yolu gelmiş. Giderken de evine giderken mutlu gitsin. 3 tane 5 tane <clears throat> 60 olmanın verdiği keyifle gitsin değil mi? Okan Efendi. Okan Efendi'yi eleştireceğiz. Bunlar daha iyi olsun diye eleştiriyoruz. Okan Hoca'nın arkasındayız. Ama arkasındayız diye de yediği haltları görmezden gelemeyiz kardeşim. En azından ben gelmem. Gelmem. Doğruyu sizlere söylüyoruz işte. Az önce örneklerini de verdik. Samsunspor maçı bakın önemli. Sen böyle oynarsan Samsunspor zaten son haftalarda bayağı toparlanmış vaziyette. Sana kök söktüren İstanbulspor'dan gittiler puan aldılar. Galatasaray Samsun'da çarpılırsa o zaman bu taraftar da Okan Efendi'yi çarpar. Haberiniz olsun. Ben söyleyeyim. Bu aslan asla yılmaz. Tabii Okan, Barış Alper Yılmaz'dan gitmişler. Bu yarışta Aslan Yılmaz. Evet, yılar yılmaz. Onu bilemem kardeşim. Hata yapmadan böyle gidilecek. Aslan söktü aldı. Aslan söktü aldı tabii. 90. dakika. Barış Alper'in o şans dolu, beceri dolu, biraz da tesadüf golü olmasaydı ben görürdüm öyle söktü aldığı. Son direk bükücü. Evet. 5 top direkten döndü. Doğru. Rakipler öyle yaptılar, böyle yaptılar. Maçlarını kazanıyorlar. Nedense abi? Bakın şimdi Galatasaray niye bütün maçlarını en son oynuyor? Ya Galatasaray pazartesi günü maç oynuyor. Fenerbahçe pazar günü oynuyor.
Düşünün, pazartesi maç oynayan Galatasaray Samsun'da cuma günü oynuyor. Pazar gün maç oynayan Fenerbahçe Galatasaray'dan önce, ya olacak iş değil, pazar günü oynuyor. Bu nasıl bir şey abi? Veya cumartesi oynuyor. Ne bu yani, ben bunu anlamış değilim. Galatasaray'dan bir gün önce, iki gün önce oynuyor. Galatasaray pazartesi oynuyor. Cuma gün Samsun'da maç oynayacak. Fenerbahçe pazar oynuyor. Bir gün önce oynuyor. Bir gün sonra oynayacak. Kimsenin de gıkı çıkmıyor. Daha neler? Daha neler? Bunun gibi bir sürü yanlışlar var. Bu maçlar şampiyon yapar. Evet, bu maçlar şampiyon yapar. Nefes kesen performans. Şimdi Barış Alper, Zaha. Bu arada arkadaşlar bir de Kerem'le ilgili bazı şeyler söylemem lazım. Kerem Aktürkoğlu'yla. Ya Kerem kötü oynayabilir, gol kaçırabilir. Kızarız, bilmem ne yaparız, eleştiririz. Ama o ıslıklama ne ıslıklama? Bazıları Kerem'in dünya görüşüyle ilgili takmışlar ona. <clears throat> Adamın kendi kişisel tercihleri var kardeşim. İstediği gibi görüş belirtir, istediğini yapar. Size ne? Bazı dangalaklar çıkmışlar, Kerem'e ıslık yapıyorlar, protesto ediyorlar. Bunları var ya, Galatasaray yönetiminin tespit edip hepsinin kombinesini iptal etmesi lazım. Kimsiniz lan siz? Islıkmış. Tamam, eleştirin. Kötü oynadı, olabilir. Kerem geçen hafta İstanbulspor maçında penaltıdan, frikikten zımbaladığı zaman iyiydi. Abi ben de eleştiriyorum Kerem'i. Ama ıslıklama ne ıslıklama? Protesto ne? Bunu yapmaya hiç kimsenin hakkı yok. Yapan da Galatasaraylı falan değildir. Haindir, hain. Bu kadar açık söylüyorum. Beni daha fazla kendinize bulaştırmayın. Adam olun biraz. Ya da Galatasaray tribünlerinden defolun gidin. Kimsenin kasıtlı olarak birilerini eleştirmeye hakkı yok. Islıklamaya hakkı yok. Protesto etmeye hakkı yok. Kerem'in bir terbiyesizliği var mı? Yok. Bir sahtekarlığı var mı? Yok. Gol kaçırıyor. Icardi de kaçırıyor. Adam Dünya Kupası final maçında penaltı kaçırıyor. Ne yapacağız? Olmayacak mı? Bu arada Ultra Aslan Kerem'e yapılan terbiyesizliği biliyorsunuz bir bildiriyle kınadı. Bunu da burada söyleyelim arkadaşlar. Bu arada bir takım görüntüler var. İşte bu arada Kerem ekrana geliyor. Kerem'e hiç kimse o şekilde protesto yapamaz. Eleştiri ayrı bir şey, protesto başka bir şey.
Kerem hırsıyla, canıyla, kanıyla mücadele ediyor. Yetersiz kalabilir. Gol kaçırabilir. Ben de kızıyorum boş kaleye vuramadı diye. Ama ne olursa olsun. Bakın el alem nasıl gol attırıyor. Bakın bak top geliyor. Gördünüz değil mi? Yuvarlak içerisindeki baba yiğiti. Ondan sonra Fenerbahçe zımbalıyor. Ne var? Fenerbahçe kazandı. Bunu ben de atarım bu golü. Geçeceksiniz bunları. Ama Galatasaray'ın kabak gibi golleri verilmiyor. Penaltıları verilmiyor. Adam sırtına çıkıyor ya. Bakın şimdi şu harekete. Bakın. O yavrum benim be. Neredesin? Kör Arda. Kör Arda. Hakem. He? Bak adam nereye çıktı? Sırtına çıktı. İndirdi. Barda oturan öğretmen oğlu. Mıstık. Görüyorsun değil mi bunları? Bunların lisansını yırtacaksın. Ama kim yırttıracak lisansları? Lisansları Galatasaray yönetiminin yapması lazım. Ama Galatasaray yönetiminin dünyadan haberi yok. Dursun emmi, neredesiniz? Erden konuşunca Galatasaray'ın o divan kurulu üyeleri var ya, miadı dolmuş tipler. Şimdi Kerem'e böyle yükleniyorlar. Bazıları da tabii moral veriyor. Kerem yapma abi üzülme falan diyorlar. Bak. Bak alkışlıyorlar Kerem. Alkışlayanlar da var. Neyse şimdi demek istediğim herkes haddini bilecek. Bak yayıncı kuruluş, pardon yancı kuruluşun triosu ziriosu ne diyor? Penaltı diyor. Şimdi bu penaltıyı vermeyen o hakemleri varıyla, onuyla, bunuyla, sağ hakemiyle yağlı kazığa oturtacaksın. Bunları yağlı kazığa oturtmayanları oturtacaksın o zaman. Dursun emmi, Erden, eğer siz oturtmuyorsanız o zaman yağlı kazık size döner. Bir olur, iki olur. Üçüncü de kurtaramazsınız paçayı. Ben söyleyeyim. Ha, Okan emmim de çıkıyor böyle palavra sıkıyor. Estekli köstekli. Yemezler abi. Herkes görevini yapacak. Bakın adamın dibi dibi.
Stadio, chi İsmail Kartal?
Kim adamın dibi? Bu şey arkadaşlar. Gaziantep Teknik Direktörü.
Kabul com meu cidade, com meu estádio, qui İsmail Kartal?
Bak kim İsmail Kartal kim diyor. Bak adam adam.
Okan, of course, is my friend.
He, bak Okan içinde övgü yağdırıyor.
Yes, one of the best coach in Turkey and I like him too much.
Okan diyor iyi antrenör diyor.
Okan Hoca'yı da tebrik ediyorum. Zaten Türkiye'deki
He tamam şimdi bak Sumudica bunları söylüyor. Ve Sumudica başka bir şey daha söylüyor. Diyor ki biz burada bir gol attık Galatasaray'a diyor. Fenerbahçe diyor burada Galatasaray'ın kalesine şut atamadı ya. Şut atamadı diyor. Ondan sonra hakemlerle makemlerle Galatasaray prese alınacak, puan kaybetmesi sağlanacak. Bunları yapmayacaksınız.
Gidecek yolda yeterli görüyor musunuz kulübenize?
Cuma gününe kadar işte bir sağ bek bir sol bek istiyorum diyor.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bir sağ bek, bir sol bek çok acele istiyorum.
Ne olacak? Cuma gününe kadar geldi gelmedi.
Yani o başkanımız da bu işlerden dolayı zaten uğraşıyor.
Çıkacaksın yeneceksin Samsunspor'u.
Yönetimimiz bu anlamda bize destek veriyor.
Yenemezsen hesabını verirsin Okan emmi.
Şobin transferini.
Ben size söyleyeyim.
Hocam attığınız golden sonra Şimdi 4 gün önce Hocam attığınız golde
He. Neyse biz bunları geçelim.
Sacha Boey'un transferinde en büyük pay sizin.
en büyük pay bu. Hocam attığınız golden
Tabii ki en büyük pay diyor Sacha Boey transferinde diyor sizin
Sacha Boey'un transferinde en büyük pay sizin.
en büyük pay burada Sacha Boey'un çok çalıştı, çok emek verdi.
diyor. İlk defa doğru konuşmuş. Çünkü Sacha Boey transferinde en büyük pay Okan Buruk'un falan değil arkadaşlar.
O yüzden hocam attığınız siz I know Galatasaray teknik direktörlerden biri.
Orada kesin kabul edelim ki Sacha Boey'i atmışlardı bir kenara. Adam çıktı, çalıştı, çabaladı. Kendi kaderini kendi değiştirdi. Galatasaray'ın kasasını doldurdu. Ona buna rağmen. Okan Hoca'ya kalsaydı yoktu. Sacha Boey yoktu arkadaşlar. Nerede vardı? Okan Hoca nerede getirdi? Biz şeyimizi yırttık. Şu Eyüp Aydın'ı oynat, Eyüp Aydın'ı oynat diye. Neyse ben anlatacağımı anlattım. İşin özü şu. Galatasaray taraftarı 9 doğuruyor. Ekranları başında bakın arkadaşlar, sinir hastası oldu millet. Sinir hastası. Niye? Galatasaray çıkacak, rakiplerini gol manyağı yapacak. Yapamıyorsa bunun hesabını birileri verir. Galatasaray'a yapılan haksızlıkların hesabını da Galatasaray Başkanı yönetimi soracak. Soramıyorsa, dediğim gibi onları yağlı kazığa oturtamıyorsa kusura bakmayın. Önümüzdeki haftalarda birileri çıkar onları yağlı kazığa oturtur. Bunu da akılda iyi kalsın diye söylüyorum. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Sohbeti burada pat diye kesiyorum arkadaşlar. Ne olursa olsun abone olmayı, beğenmeyi, paylaşım yapmayı unutmayın. Ama şunu söyleyelim. Şimdi bu hani kırılma maçları var ya arkadaşlar. Bu kırılma maçları önemli. Ben şimdi 4 tane burada not aldım. Bundan çok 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 önce böyle en kırılma anında bir maçta Sinan bir gol atıyor. Vardı ya Sinan, Galatasaray'da oynayan. Bu Sinan'ın attığı golden sonra Galatasaray şampiyonluğa gidiyor. Sonra arkadaşlar Mitroğlu diye bir oyuncu vardı. Golleri var burada, görüntüleri de. Şimdi sıkıntı olmasın diye onları göstermiyorum. Akhisar'a 90. dakikada bir gol atıyor. Mitroğlu Akhisar'a 90. kale, rakip takım kalecisi, Akhisar'ın kalecisi ahmakça bir çıkış yapıyor. Mitroğlu da yakalıyor, golü atıyor. Galatasaray maçı kazanıyor ve şampiyonluk geliyor. Sonra hatırlayın Adana Demirspor maçı gitti gidiyor. Geçen sene gitti gidiyor. Şimdi Pendik'te oynayan Mitsio ne yaptı arkadaşlar? Uzaktan bir şut, gol, Galatasaray kazandı ve şampiyonluk geldi. İşte Barış Alper'in de bu Gaziantep'e attığı golü böyle kırılma ve kader golü olarak görebiliriz. Bu da şampiyonluğun bir müjdecisi olsun. Zaten bu maçlar şampiyon yapar diye de böyle bir başlık var burada. Hadi bakalım onunla bunu birleştirmiş olalım. Noktayı koyalım. İnşallah bundan sonra hata yok, yanlış yapma yok.
Ego yok, o yok, bu yok. Galatasaray çıkacak arkadaşlar. Taraftarına ona buna 9 doğurtmayacak. Rakipleri gol manyağı yapacak. Nokta. Hepinize enişten sevgiler, selamlar. Yeni sohbetlerde inşallah beraber olacağız. Hoşça kalın. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşım yapmayı da unutmayın değerli kardeşlerimiz.